Bereketli kazançlar.
Körfez Belediyesi, Körfez Ticaret Odası ve Körfez Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında Yarımca Küçük Sanayi Sitesi'nde program düzenlendi. Programa Marmara Belediyeler Birliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez Ticaret Odası Başkanı Recep Öztürk ve ilçe protokolü katıldı.
Özellikle de esnaflarımıza, çalışanlarımıza.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN ve Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt program öncesinde site içerisindeki esnafı gezdi, sohbet etti. Programda konuşan Başkan Söğüt, ahilik kültürünün önemine değindi.
İşte bu ahilik teşkilatını oluşturarak ta on üçüncü yüzyıldan günümüze kadar işte Selçuklu Devleti, Osmanlı Cihan Devleti ve akabinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kültürle yoğrulmuş.
Başkan BÜYÜKAKIN ise ahilik medeniyetimizin ayrılmaz bir parçası sözlerine yer verdi.
Torunlarımızla beraber bu kültürü yaşatırız. Bu medeniyetin yükselişi için her birimiz bir ucundan tutar ve tekrar bu medeniyetin yükselmesi, dünyaya barış ve huzurun gelmesi için mücadele ederiz diyorum.